Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Sayın Avukat Hüseyin Özbek'in makalesinden faydalanarak hazırlanan bugünkü sohbetimizin konusu eski TÜRKÇÜLÜĞÜ başlatan en büyük üstadlardan birisinin makalesi. bin dokuz yüzlerde TÜRKÇÜLÜĞÜ başlatan Yusuf Akçura ve bugün hala geçerli olan bir eseri, yani Üç Tarzı Siyaset adlı eserini özetini sizinle paylaşmak istiyorum. Yusuf Akçura bin dokuz yüzlerde Türk kelimesinin Osmanlı'da aşağılama olarak kullanıldığı, tekrar söylüyorum, bin dokuz yüzlerde Türk dendiği zaman bunu aşağılamak, sanki bir küfürmüş gibi kullanıldığı Osmanlı'da TÜRKÇÜLÜĞÜ başlatan, TÜRKÇÜLÜĞün önemini vurgulayan birkaç kişiden biridir. bin sekiz yüz doksan beş senesine girdiği Harbiye'nin ikinci döneminde kurmay sınıfına ayrılmasına rağmen Türkçü çalışmalarından ötürü cezalandırılıp Fizan'a sürülür. Hepiniz bir vesileyle Fizan'ı duymuşsunuzdur. Fizan'a sürülmek demek, yani dünyanın öbür ucuna sürülmek gibi bir şeydir. Ve Fizan nerede diye eğer ararsanız, aramadan ben size söyleyeyim, Trablusgarp'tadır. Ve o zamanın vasıtalarıyla oraya gitmek ve oradan tekrar ana yurda dönmek çok çok ama zordur. Devam edelim. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Trablusgarp'a ulaşan Akçura, Yusuf Akçura, Fizan'a götürülmeden bir fırsatını bulup Avrupa'ya kaçarak Jön Türklere katılır. Paris'te siyasal bilgiler öğrenimi gören Akçura'nın bitirme tezi Osmanlı Devleti kurumlarının tarihi üzerine bir denemedir. Mezuniyetten ki bin dokuz yüz üç senesinde mezun olmuştur. Düşünebiliyor musunuz? Paris'te Fransızcasıyla bin dokuz yüz üç senesinde mezun olmuştur ve yasaklı olduğundan da İstanbul'a dönemeyeceği için amcasının yanına Kazan'a gider. Osmanlı İmparatorluğu'nun önünde üç seçeneğin olduğunu, üç yolun incelendiği, üç tarzı siyaset bin dokuz yüz üç senesinde makaleyi Kazan'da kaleme alır.
Akçura dört yıl kaldığı Kazan'da tarih, coğrafya ve Osmanlı Türk Edebiyatı öğretmenliği yapar. Kazan Muhbiri gazetesini çıkarır. Gaspıralı İsmail Bey, ki o da en önemli Türkçülerden birisidir ve her Türk onun ismini ve eserlerini okumak, bellemek zorundadır. Tekrar söylüyorum. Gaspıralı İsmail Bey, Ali Merdan Bey, Abdülreşit Kadı İbrahimov gibi Türkçülerle Rusya Müslümanları İttifakı Partisi'ni kurar. E, Kuzey Türkleri ilk kez bu parti sayesinde Rusya Meclisi Duma'ya temsilci gönderme olanağı bulur. Bakın arkadaşlar, Harbiye'nin bitiriyor, Kara Harp Okulu'nu bitiriyor, kurmay sınıfına ayrılıyor ama Türkçülük üzerine çalışmalarından ötürü cezalandırılıp Fizan'a sürülüyor. Sonra oradan geçiyor, Fransa'ya gidiyor, Paris'te okuyor, üniversite ve doktorasını yapıyor. Fakat İstanbul'a dönmesi yasak olduğu için Kazan'a gidiyor. Kazan'da gazete çıkartıyor ve aynı zamanda Rusya Meclisi'ne, Duma'ya temsilci gönderiyor. Yani bu bir sizlerin hepinize bir örnek olması lazım. Devam ediyorum arkadaş. Yusuf Akçura dört yıl kaldığı Kazan'da tarih, coğrafya ve Osmanlı Türk Edebiyatı öğretmenliği yaptığını söylemiştim. İkinci Meşrutiyet'in ilandan sonra affedildiği için bin dokuz yüz sekiz senesinde İstanbul'a geliyor. İstanbul'da Darülfünun, yani bugünkü İstanbul Üniversitesi'nde ve Mülkiye Mektebi'nde, ki bu ikisi de çok önemlidir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti hayatına, Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğu günlerde siyasi tarih dersleri veriyor. Türk Derneği ve Türk Ocağı'nı kurucuları arasında oluyor. Bakın, Türklerin, Türk denmenin aşağılama olduğu bir devirde Türk Derneği ve Türk Ocağı'nı kuruyor. O kurucular arasında yer alıyor. Türk Yurdu dergisinin baş yazarlığını ve editörlüğünü üstleniyor. Bunlar çok büyük olaylar arkadaşlar. Bu şimdiki gibi değil. Şimdi hepiniz çok göğsünüzü açarak konuşuyorsunuz ama düşünebiliyor musunuz? Yokluklar içerisinde kendine karşı yapılan haksızlıklara karşı gelerek bütün bütün zorlukları göz önüne gözüne alarak kendisinde her türlü gücü bularak bunları yapıyor. Çok büyük insanlar bunlar. Bugünkü bizim göğsümüzü gere gere ne mutlu Türk'üm dememizi sağlayan kişiler. Tarihi bilmek zorundasınız. Devam ediyorum arkadaşlarım.
Yusuf Akçura üç tarzı siyaseti bin dokuz yüz üçte Kazan'da yazıyor. bin dokuz yüz dört yılında Mısır'da yayınlanan Türk Gazetesi'nde tefrika ediliyor. Yani bin dokuz yüz dörtte Mısır'da yayınlanan bir Türk gazetesinde ortaya çıkıyor. Orada e, makale herkes tarafından okunacak halde geliyor. İstanbul'da <laughs> gene belki ilginç göreceksiniz. Düşünebiliyor musunuz? Bakın, bir makale yazıyor. Bu makaleyi Mısır'da yayınlanıyor. Çünkü İstanbul yayınlamıyor. Ama biliyor ki eğer Mısır'da yayınlanırsa bu makalesini Türkçülüğe özenen ve Türkçülüğü benimseyen kişiler okuyacak. Büyük cesaret işi. Arkadaşlar, makale ilk yayınlandığında bin dokuz yüz dörtte ikinci Meşrutiyet, yani yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekiz gerçekleşmemişti. Trablusgarp ve Balkan Savaşları, gençler için söylüyorum, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç bizler için bir rezalettir. Trablusgarp ve Balkan Savaşları yaşanmamıştı. Henüz Trablusgarp dediğim Libya arkadaşlar. Ee, birçoğunuz bunu e, bilmeyebilir. Trablusgarp deyince aklınıza Libya gelsin. Ve Rumeli henüz Osmanlı'nın elinden de çıkmamıştı. Akçura'nın yirmi yedi yaşında, bakın yirmi yedi yaşında yazdığı makalenin düşünce dünyamızda yarattığı etkisinin aradan geçen yüz yılı aşkın süreye rağmen hala güncelliğini yitirmedi. Çünkü Akçura üç tarzı siyaset makalesinde Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi varlığının devamı ve coğrafyasını koruyabilmesi açısından üç tane siyasi görüş anlatıyordu. Bir, Osmanlıcılık, iki, İslamcılık, üç, Türkçülük. Osmanlı tebaası, Müslüman ve gayrimüslimlerin Osmanlılık ekseninde birlikteliği olarak özetlenebilecek Osmanlıcılık. Osmanlıcılık dediğin zaman Osmanlı tebaası, yani Osmanlı'nın işte padişah, e, vezirleri ve onun alt tabakasında bulunan e, bürokrasi, Müslüman bir topluluk ve gayrimüslimlerin hepsinin toplamı Osmanlıları teşkil ediyordu. Osmanlıcılığın makalenin yazıldığı dönem itibarıyla realitede, gerçekte bir karşılığın olmadığı sonucuna varıyor Akçura.
Avrupa ve Çarlık Rusyası'nın etnik tahrik ve yönlendirmeleri karşısında gayrimüslimlerin Osmanlıcılık düşüncesine itibar etmeyeceği örnekleriyle anlatılıyor. Bakın bunları Balkan yenilgisinden önce yazıyor. Balkan yenilgisinden sonra ise yaşananlar Osmanlıcılığın iflasının pratikte doğrulanması olarak değerlendirilmelidir. Yani olayları olacağını çok önceden tahmin ediyor, düşünüyor ve söyledikleri doğrulanıyor. Gelelim ikinci siyasete, İslamcılık. Osmanlı tebaası İslam ülkelerinin Halife Sultan'ın tebaası olarak bir arada yaşaması düşüncesinden hareket ediyordu. Balkan Savaşı döneminde yaşanan Arnavutluk isyanı, ki Arnavutlar Müslümandı, İslamcılığın farklı düşüncelerden Müslümanları bir arada tutmaya yetmeyeceğini kanıtlayan bir örnek oldu. Makalenin kaleme alındığı bin dokuz yüz üçte ortada ne bir Arnavutluk isyanı vardı, ne bir Arap isyanı vardı. Balkan Savaşı bin dokuz yüz on ikide, Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on altıda patlayacak Arap isyanı, Akçura'nın öngörüsünün trajik ve ibretlik kanıtları olacak ve tarihe geçecekti. Birinci Dünya Savaşı'nda halifenin, yani padişahın cihat saha çağrısına sırtını dönüp İngiltere'nin yönlendirmesiyle gelişen alçak Arap isyanları Osmanlıcılıktan sonra İslamcılık hayalinin de sonunu getirmişti. Ve Osmanlı'yı sırtından hançerlemişti Araplar. Araplar böyleydi. Müslümanlık onlar için ikinci derecedeydi. Türkçülük, yaşama ve uygulama şansı olmayan Osmancılık ve İslamcılık yerine Osmanlı'nın asli kurucu unsuru olan Türk'e dayalı bir devlet yapılanması haline var olabileceği düşüncesidir. Çünkü Osmanlı Devleti bir Türk devleti, Türk törelerine kurulmuş, Türk törelerine uygun olarak kurulmuş ve yürütülen bir devletti. Sonradan sulandı ve Türklükle alakası olmayan acayip bir unsur haline geldi. Türkçülük merkezine gelişen aydınlanma ve çağdaşlaşma biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte somutlaştı. Cumhuriyet döneminde ulus devlet üniter yapı ekseninde gerçekleşecek bir düşüncenin filizlenmesi ve aydınlardan başlayarak daha geniş kitlelerde taban bulmaya başlaması sürecidir. Arkadaşlar, Cumhuriyet kurulduğunda insanlar Türk olduğundan bile haberi yoktu.
Bunu bilin. Özellikle Türk demek aşağılanma demekti. Atatürk'ün ne kadar büyük, ne kadar öngörüşlü olduğunu anlayabilirseniz beni mutlu edersiniz. Bugünlerde yeni Osmancılık, postmodern halifelik düşleri görenlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Lütfen Yusuf Akçura'nın üç tarzı siyasetini bir kez daha okuyun. Anlamaya çalışın. Pek okuyacağını zannetmiyorum ama ben size gene de tavsiye ediyorum. Eğer bu kitabı okusaydınız, bu makalesini, görüşlerini okusaydınız, yüz yıl önce Arap çöllerinde serapa yani hayale dönüşen, çöl kumuna yazılırken rüzgarın anında havaya savurduğu bir hayalin peşinden milleti yeni acılara, yeni felaketlere sürüklendiğini de anlardınız. Sakın ha aynı hayalin peşinden koşmayın. Olmaz. Siz Türksünüz arkadaşlar. Şüphesiz İslamsınız. Hepimiz İslam'ız. Ama önce Türksünüz. Eğer bunu bilmezseniz bu dünyada yer bulamazsınız. Çünkü sizi sevmiyorlar. Biz Türkleri sevmiyorlar. Biz Türkleri sadece gene Türkler sever. Arkadaşlarım, bugünkü sohbetimin de sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için ve bu kanala abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun.